Evet arkadaşlar, Toyota Alflex'ini açtık. Şöyle şurası vurmuşken şişirmiş. Bunu da indireceğiz abimize. İstanbul'dan gelmiş malum. Müşterimizi bu şekilde göndermeyelim. Şunu da indireceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle burası şişikti, burasını indirdim. Şu tarafta şişikti, orasını da indirdim. Açmışken onu da indirdik. Büyük ihtimalle yere vurunca olmuş. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ziftimizi hazırladık. Şöyle izolasyon iki milim sade zift. Şöyle ısıtacağız. Ön tarafına yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra bir tekrar bir video daha göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi nasıl yapıştırdığınızı görüyorsunuz. Yaklaştır biraz. Şöyle altı komple zift ya eridi. Şöyle güzel bir şekilde yapıştı hepsi. Yani bir daha çıkmaz. Etrafında böyle güzel bir şekilde. Ondan sonra şöyle bir lastik yapıştırıcısı var. Onu çıkartacağım. Ee, dört milim keçe var. Kalın. Keçelerimi de döşeyeceğim. Çok güzel bir şekilde bitiyor. Hiçbir şekilde ses, gürültü almaz.